Evet, herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün geçen gün paylaşmış olduğum ilahinin Gel Gör Beni Aşk Neyledi adlı ilahinin veya Yunus diye de bildiğimiz ilahinin solfejini yapmaya çalışacağım sizlere. Yani belki oradakiyle birebir olmayacak. Çünkü orada biraz uzun çaldım. Yani çok farklılıklar, yani biraz değiştirdim bazı yerler çalarken. Yani hepsine notaya dökmem biraz imkansız değil ama zor olduğu için ben genel hatlarıyla aldım böyle. Ama tabii orada yapmadığım bir şeyi almadım. Oradaki yaptığım hareketleri en azından aldım. Bir de şu konuya değinelim tekrardan. Biliyorsunuz katıl butonumuz açıldı artık. Katıl'dan sizler de bize destek olabilirsiniz. Butona tıklayıp oradaki seçeneklerden size uygun olanı seçerek sizler de bize destek olabilirsiniz. Ve Katıl'dan son olarak bize katılan Eyüp Yazıcı, takipçimiz Eyüp Yazıcı'ya çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun bize destek oldu o da. Sizler de destek olmak isterseniz Katıl'dan ki seçeneklere bakarak oradan destek olabilirsiniz. Bu arada bir de bu yapmış olduğum solfejlerin PDF'lerini bu katıldaki abonelerimize, katıldan bize destek olan abonelerimize ben yollamak istiyorum. Yani bir dosya haline getirip biraz daha düzenleyip maillerini atarlarsa ben kendilerine bunu yollayacağım. Yani kendileri bize destek olurlar. Biz de böyle bir jest yapalım kendilerine. <clears throat> Yani PDF olarak atamıyorum doğal olarak. Yani Facebook sayfamıza hem yorumlara, yani paylaştığım videoların yorumlarına ve resim olarak atıyorum ama oradan resim olarak indirmek bazen sıkıntılı olabiliyor. PDF dosyalarını ben Katıl'dan bize destek olan takipçilerimize atacağım. Eğer kendileri de maillerini bana atarlarsa. Özelden işte Instagram adresinden olabilir ya da Facebook'tan bana yazarlarsa ben de kendilerine veya yorumlara da yazabilirler. YouTube'da yorumlar kısmından. Oradan alıp kendilerine ben düzenledikten sonra kendilerine atacağım. Evet, lafımız bittikten sonra solfejime geçeyim ben yavaş yavaş ilahimizin. Nasıl başladık? Orta ve ilk birinci dizekte orta ve alt tele vuruyorum sadece, bakın. La ile mi'yi tutuyorum. La, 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 sol, si, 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 la, do, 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 si, re. Yani birinci kısım bu şekilde. Çok üzerinde durmaya gerek yok. Yani tezenelerim alt üstü gidiyor. Ta, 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 ta. Yani son ikiyi alta vuruyor. Alta doğru vuruyorum van kalıplarını. Şimdi dördüncü ölçüye gelelim. Do, re, la.
Bir daha yapıyorum. Burada do'yu süslüyorum arkadaşlar. Yani yandaki hemen diyeze basarak. Do, re, la, re, sol, fa, sol, mi, fa, re, do, si, la, si, sol, la, la, la. Tekrar yapıyorum. Ne yaptım? Do, tezeneyi alttan çektim. Re, la. O re, sol, fa, sol kısmında ne yapıyorum? Solleri çarptırıyorum. Re, sol, fa, sol. Yani alt üstü de yapabiliriz bunu. Sadece alta doğru da yapabiliriz. Bakın. İkisini de çalışmanızı tavsiye ederim ben. İkisini de yapın yani. Her ikisinde de çalışın. Çünkü çok hızlı bir parça olmadığı için tek yönlü tezene sizi zorlamayacaktır. Bir daha yapıyorum orayı bakın. Solleri çarpıyorum. Sonra da mi, fa, re, do, si, la, si, sol, la, la, la diyorum. Do, si, la, si, sol'da tezenemi alt üstlü yapıyorum orada. Ankara, İzmir gibi. Dörtten alıyorum tekrar. Do, re, la, re, sol, fa, sol, mi, fa, re, do, si, la, si, sol, la, la, la. Hemen 5'e geçiyorum. Mi, do, do, mi, mi, re, re, la, re, mi. Ne yapıyorum? Süslüyorum arkadaşlar. Bakın. Noktalı olan notaları süslüyorum orada. Noktalı olan notaları süslüyorum. Hemen 6'ya geçeyim. 6'da da aynı nota kalıpları var. Fa, re, re, sol, sol, fa, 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 sol, la, si, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, fa, re. Tekrar alıyorum 6 ve 7'yi. Bakın yine noktalı notaları süslenebilecek olanları, yani si'ye geldiğinde si bemole bastığımda serçe parmağımla bastığım için şu harekette serçe parmağımla bastığım için süsleyemiyorum doğal olarak, ya da bu şekilde de gelebilirsiniz. Şimdi onu da göstereyim. Fa, re, re, sol. Bak solü ne yapıyorum? Üçüncü parmak. Sol, sol, fa, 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 sol, la, fa, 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 sol, la, si, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, fa, re. 8'e geçiyorum. Mi, re, mi, do, do, sol, fa, sol, mi, fa, mi, la, si, do, re, mi, fa, sol. Tekrar. Mi, re, mi, do, do, sol, fa, sol, mi, fa, mi, la, si, Do, re, mi, fa, sol. Herhalde anlaşılmayan bir şey yoktur diye düşünüyorum. Tek zor olan yer nerede 8. ölçüde? Do, sol, fa, sol, mi, fa. Yani yapamıyorsanız burayı sadece buraya çalışalım. Do, sol, mi, sol, mi, fa, sol, mi, do, sol, mi, do, sol, fa, sol, mi, fa, do. Tabi do'yu süslüyorum burada. Do, sol, fa, sol, mi, fa. Bu şekilde süsleyerek yapabilirsiniz. Şimdi nereye geldik? 9. ölçümüze bakalım. 9'dayız. Yine bakın hep noktalı Gelibolu kalıplarında şöyle bir aslında şöyle çırparak yapabilirsiniz. Bak ilk başlarda şu şekilde çalışabilirsiniz bu kalıpları. Mi, re, mi, do, do, la, do, mi olan yer var ya. Bak burayı ne yapalım? Zamanla şu şekil. Bak süslüyorum. Hızlı yapıyorum burayı. Zamanla olacak bir şey. Eğer yapabilenler varsa zaten direkt bu şekilde yapsınlar. Yapamayan arkadaşlar da önce yavaşça yapsınlar. Sonra zamanla oturacaktır bu. Çok acele etmeyelim. 9'u tekrar yapıyorum. Mi, re, mi, do, do, la, do, mi, mi, re, mi, re, sol. Sol burada çarptırıyorum bakın. Mi, re, mi, re, sol, re, la, re, sol, mi, sol. Tekrar 9'u bir daha alayım. Mi, re, mi, do, do, la, do, mi, mi, re, mi, re, sol, re, la, re, sol, re, re, sol, mi, sol. Şöyle bir hızlı yaparsam biraz daha anlaşılır olacak. Burada fa'ya geçiyorum. Fa, sol, fa, sol da yapabilirdim ama buradan direkt zaten 10. ölçüde fa'ya geçeceğim için re, sol, mi, sol yaptım. Aynısı zaten. Kalıplar çok değişmiyor. Bakın 10. ölçüyü yapıyorum hemen. Yani 9. ölçüdeki şu vardı ya. Mi, re, mi, re, sol. Burada da fa, mi, fa, re, sol yapıyorum. Aynı kalıp. Fa, mi, fa, re, sol, re, la, re, sol. Sol şimdi bu şekilde almak isterim ama burada böyle alırsam la'da süsleme yapacağım. Yani çarptıracağım la'ya. La'ya da basacağım için solü birinci parmağımla geliyorum. Tekrar alıyorum onu. Fa, mi, fa, re, sol, re, la, re, sol, sol, la, sol, la, fa, fa. Şimdi buraya geldiğimde fa'da kaldım ya. Tekrar fa, fa diyez, sol. Bir kromatik geçiyorum burada bakın. Fa, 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 sol, la. Nereye geliyorum? Buraya. Bu parmaklarla da alabilirsiniz. Bakın böyle kaydırarak da gelebiliriz buraya. Şu şekilde de gelebiliriz. Tekrar oradan alayım. Sol, la, sol, la, fa, fa. Bakın hiç yerden kaldırmıyorum. Fa, fa diyez, sol. Şimdi basacağım notada 11'e geçiyorum artık. 11. ölçüdeyim. La, sol, sol, la, sol, la, fa, fa, sol, fa, sol, mi, mi, re, mi, do. Çok şey yok. Bir daha yapıyorum 10. ölçü, 11. ölçüyü. Bakın bu şekilde kaldım ya. La, sol, sol, la, sol, la, fa. Sol, la, sol, la, fa, fa, sol, fa, sol, mi, mi, re, mi, do. 12. ölçüye geçeyim. Re, mi, re, do. Bakın. Re, mi, re, do, si, do, si, la, si, la. La, si, la, si, do, re. Bundan sonra nereye geçeceğim? Bir daha yapayım, öyle geçeyim. Re, 12. ölçü. Re, mi, re, do, si, do, si, la, si, la. La, si, la, si, do, re, mi, la, mi, re, mi, la, mi, re, mi, fa, mi, re, re, do. 13 bir daha yapıyorum. La, mi, la, mi, re, mi, la, mi, re, mi, fa, mi, re, re, do. Şimdi 14'e geldiğimde şöyle bir zorluk var burada. Aslında yazıp yazmama konusunda çelişkiye düştüm ama dedim orada yapmışım bari yazayım dedim. Burayı şu şekilde de yapabilirsiniz tabi. Fa, mi, fa, la. Yani yazdığım dışında o solü görmeden oradaki mi'yi 16'lık olarak görebilirsiniz. Yani ben 64'lük yapmışım orayı. Bakın. Fa, mi, fa, la. Bu şekilde görebilirsiniz orayı. Ama şimdi bakın. 16'lık demişim pardon. 32'lik olarak mi'yi görebilirsiniz. Ne yaptım bu arada bakın. Yani hemen dokunduruyorum böyle. Bak. Fa, sol, mi, fa, la, fa, sol, mi, fa. Sole tezene vurmuyorum bak. Burada ne yapıyorum? Yani bir çırpmayı burada daha çok hissediyorum işin açıkçası. Tam mi'de alttan çekiyorum bakın.
Burayı bu şekilde çalışabilirsiniz. Yani 11'in ilk dörtlüğünü bakın. Fa, sol, fa, la, fa, sol, fa, la, fa, sol, mi, fa, la, fa. Bu 15. ölçünün birinci dörtlüğünde de var aynı hareket. Oraya geldiğimizde bunu yaparsanız orada rahat edersiniz. Tabii ilk başlarda olmuyor diyebilirsiniz. Sol'e mi vuracağız, yani mi'ye mi vuracağız, olmuyor diyebilirsiniz. Ne yapacaksınız? Bu şekilde çalışarak tezeneyi alttan bakın. Mi'de alttan çekiyorum. Fa, sol, mi, fa, la. Bunun zamanla nasıl olacak? <clears throat> O şekilde yavaş yavaş olacak. Evet, 14'ü şöyle hemen geçeyim. 15'e geçiyorum hemen. 14'ü bu kadar tekrar ettikten sonra. Aynı hareket 15'te de var. Sadece burada ne var? Fa, sol, mi var. Orada fa'dan la'ya geçiyordu. Fa, sol, mi, fa, sol, mi. Aynı hareket. Yani 14'te yaptığımız hareketi burada sadece ne ekliyoruz şuna? Fa, sol, mi. Umarım anlaşılır oluyordur. Tabii kolay olmayacaktır. İlk defa yapanlar için kolay olmayacaktır. Ama tabii biraz bu çırpma hareketini biraz bileğine alıştıranlar, o refleksi kazandıranlar biraz daha rahat anlam yapacaklarını düşünüyorum onların. Tekrar 15'ten alayım. Fa, sol, mi, fa, sol, mi, mi, fa, mi, fa, re, re, mi, re, do, do, si, la, si. Yani şeyin aynısı zaten. Yukarı 14, 15 hemen birbirine benziyor. Tekrar şöyle solfejini yapmadan alayım. Çok zor değil aslında. Çok fazla takılmayalım. Burada ne yapıyoruz? Do, re, la, re, sol, fa, sol, mi, fa, re, do, si, la, si, sol. Zaten yukarıda hangi ölçüdeydi bilmiyorum ama yapmıştık burayı. Sadece şöyle bir geçiş yaptım buraya. Normal tam çalımda çalmadığım bir geçiş sanırsam. Do, re, la, re, sol, fa, sol. Burada ok işaretlerine yani önce çarpmayamıştım ya. Bunu ok işaretlerine koydum. Yani bu şekilde de yapabilirsiniz diye.
Yani alt üstü tezeneleri vurabilirsiniz diye değiştirmeyeceğim onu. Kaldı, böyle kalsın. Do, re, la, re, sol, fa, sol, mi, fa, re, do, si, la, si, sol, la, si, la, sol, la, si, do, re, mi, la. Ondan sonra nereye geçiyor? 13. ölçüye mi geçiyorduk? Evet, 13. ölçüden tekrar alıp aşağı geliyoruz. Şimdi birinci dolaptan döndük 13. ölçüye. Buradan da geleceğiz tekrardan 15'ten 16'ya değil de 17'ye geleceğiz tekrar dönüşte. Burada da ne yaptık? Sadece sonuna bir la koymuşuz. Yapalım onu da 17'yi. Do, re, la, re, sol, fa, sol, mi, fa, re, do, si, la, si, sol, la. Ondan sonra dilediğiniz yerden başlayabilirsiniz işin açıkçası. Yani tekrardan biliyorsunuz melodi birçoğumuzun kulağına zaten aşina olduğu bir melodi. Ondan sonra tekrar buradan alabilirsiniz. Benim bu eser hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım sıkılmadan çalışırsınız, sıkılmadan izlersiniz. Beğenip abone olmayı da unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.